Geçen hafta bir arkadaşım bana geldi ve dedi ki, o adam beni neden takip etmeyi bıraktı? Güldüm. Çünkü üç ay önce aynı adam ona yalvarıyordu. O da onu reddediyordu. Şimdi adam ortadan kayboldu ve arkadaşım deliye dönmüş durumda. Size kadınların psikolojisini bir kadın olarak anlatacağım. Reddedildikten sonra yapmanız gereken beş şey var. Bunları yaparsanız o kadın sizin yokluğunuzu hissedecek. Garanti veriyorum. Ama önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video sizin için değerli olacaksa şu anda beğen butonuna basın. Bu benim için gerçekten önemli çünkü bu içeriği size ulaştırmak için çok çalışıyorum. Ve eğer kadın psikolojisini anlamak, kendinize olan değerinizi korumak ve asla bir daha reddedildikten sonra değersiz hissetmemek istiyorsanız hemen abone olun ve bildirimler açın. Çünkü bugün size anlatacaklarım hayatınızı değiştirecek. Şimdi başlayalım. Birinci adım, sessizlik gücünüzü kullanın. Erkekler reddedildiğinde en büyük hatayı yapıyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Konuşuyorlar. Açıklama yapıyorlar. Uzun mesajlar yazıyorlar. Neden diye soruyorlar. Ne yaptım diye yalvarıyorlar. İşte tam burada her şeyi kaybediyorsunuz. Size bir sır vereyim. Ben bir kadınım ve size kadınların beyni nasıl çalışıyor onu anlatacağım. Bir kadın sizi reddettiğinde aslında bir test başlatıyor. Farkında değil belki. Ama bilinçaltı bir test bu. O sizi reddettiğinde sizin nasıl tepki vereceğinizi izliyor. Eğer panik yaparsanız, eğer onu ikna etmeye çalışırsanız, eğer ona mesaj üstüne mesaj atarsanız, onun beyninde bir şey oluşuyor. Demek ki haklıymışım. Bu adam gerçekten bana muhtaç. Onun değeri benim düşündüğüm kadar düşükmüş. Ama sessizlik, ah, sessizlik bambaşka bir güç. Sessizlik onun kafasını karıştırır. Bir kadın bir erkeği reddettiğinde o adamın ya yalvaracağını ya saldırganlaşacağını ya da oyunlar oynayacağını bekler. Ama hiçbir şey beklemez. Hiçbir tepki beklemez. Tam sessizlik beklemez. Ben size ne söylüyorum? Reddedildiğinizde derin bir nefes alın. Hiçbir şey söylemeyin. Ona bakmayın bile. Sadece sakin kalın. Başınızı kaldırın ve oradan çıkın. O an çok zor gelecek. İçinizde bin tane soru olacak. Belki bir şey söylemeliyim. Belki açıklama yapmalıyım. Belki ona göstermeliyim ki. Hayır, hiçbir şey yapmayın. Geçen ay bir erkek arkadaşım bunu yaptı. Hoşlandığı kadın ona, sen iyi bir adamsın ama aramızda bir kimya yok dedi. Bildiğiniz klişe red cümlesi. O erkek ne yaptı biliyor musunuz? Sadece gülümsedi. Anladım, umarım mutlu olursun dedi ve oradan çıktı. Hiç aramadı, hiç mesaj atmadı, sosyal medyada hiçbir şey paylaşmadı. Sadece kayboldu. Üç hafta sonra o kadın ona mesaj attı. Nasılsın? Seni özledim. Klasik. Ben bu kadının psikolojisini biliyorum çünkü ben de bir kadınım. O üç hafta boyunca o kadının kafasında neler döndüğünü size anlatayım. İlk hafta, vay be hiç aramadı. Herhalde üzülmüştür ama belli etmek istemiyor. İkinci hafta, gerçekten hiç aramayacak mı?
Belki başka biriyle görüşüyordur. Ya gerçekten beni umursamıyorsa? Üçüncü hafta, ben hata mı yaptım? O adam aslında farklıydı. Belki ona bir şans vermeliydim. İşte sessizliğin gücü bu. Sessizlik sizi gizemli yapar. Sessizlik sizi güçlü gösterir. Sessizlik ona sizin onun reddine ihtiyacınız olmadığını gösterir. Ve bir kadının en çok istediği şey nedir biliyor musunuz? İhtiyaç duymayan bir erkeği fethetmek. Ama dikkat edin, bu oyun oynamak değil. Bu gerçekten kendinize değer vermek. Eğer içten içe hala onu düşünüyorsanız, eğer telefonu elinizde ona mesaj atmamak için kendinizi zorluyorsanız, bu işe yaramaz. Çünkü o enerjinizi hissedecek. Sessizlik güçlü olmalı. Sizin gerçekten başka şeylere odaklandığınız bir sessizlik olmalı. İkinci adım, kendinize yatırım yapın. Ona değil, erkekler reddedildikten sonra ne yapıyor? Kafayı takıyorlar, saatlerce düşünüyorlar. Sosyal medya hesabına girip ne yaptığına bakıyorlar. Ortak arkadaşlara onun hakkında sorular soruyorlar. Acaba benimle mi dalga geçti? Acaba başka biri mi var? Enerji, zaman, düşünce, her şey ona gidiyor. Ben size kadın olarak şunu söylüyorum. Bu en büyük hata. Çünkü bir kadın reddettikten sonra sizin ne yapacağınızı izliyor. Evet, duyduğunuz doğru. O sizi reddetti ama hala takip ediyor, merak ediyor. Acaba benim kararım doğru muydu diye düşünüyor. Ve eğer siz onu takip etmeye devam ederseniz, onun hayatını stoklarsanız, ortak arkadaşlar aracılığıyla ona ulaşmaya çalışırsanız o kadının beyni şunu söylüyor: Evet, doğru karar vermişim. Bu adam bana takıntılı ama kendinize yatırım yapmak, bu her şeyi değiştirir. Size bir şey söyleyeceğim. Bir erkek spor salonuna gitmeye başladığında, vücudu değişmeye başladığında, kariyerinde ilerlediğinde, yeni hobiler edindiğinde, yeni insanlarla tanıştığında o erkeğin enerjisi değişiyor ve kadınlar enerji okuyucusudur. Bunu unutmayın. Biz bir erkeğin ne söylediğini değil, nasıl hissettirdiğini hatırlarız. Geçen yıl tanıdığım bir adam vardı. İsmi Murat olsun. Murat hoşlandığı bir kadından red yedi. Çok üzüldü. Ama ne yaptı biliyor musunuz? Hiçbir şey söylemedi. Sadece spor salonuna kaydoldu. Her sabah saat altıda kalkıp koşmaya başladı. Akşamları yeni bir dil öğrenmeye başladı. Hafta sonları yürüyüşe çıkmaya başladı. Üç ay sonra onu gördüğümde tanımadım. Sadece fiziksel olarak değişmişti. Enerjisi tamamen farklıydı, özgüven akıyordu. Ve o kadın ne yaptı biliyor musunuz? Ona geri döndü. Ama Murat artık ilgilenmiyordu. Çünkü o üç ay boyunca kendine o kadar yatırım yapmıştı ki o kadının reddi artık önemli değildi. Başka kadınlar onu fark etmeye başlamıştı. Daha kaliteli, daha olgun kadınlar. İşte size söylemek istediğim bu. Kendinize yatırım yapmak sadece onu geri getirmek için değil.
Kendinize yatırım yapmak sizin kendi değerinizi anlamanız için. Çünkü gerçek şu: sizi reddeden bir kadın sizin en iyi versiyonunuzu hak etmiyor. Sizin en iyi versiyonunuz sizi olduğunuz gibi kabul edecek biri için. Spor salonu sadece bir örnek, belki sizin için farklı bir şey. Belki yeni bir beceri öğrenmek, belki bir hobi edinmek, belki yeni insanlarla tanışmak. Önemli olan şu, reddedildikten sonra kendinize döndüğünüzde o sizi kaybettiğini anlıyor. Ama siz ona kazanmaya çalıştığınızda o sizin değersiz olduğunuzu düşünüyor. Kendinize yatırım yapın. Sadece görünüşünüze değil, zihninize de. Kitap okuyun, podcast dinleyin, yeni şeyler öğrenin, kendinizi geliştirin. Çünkü siz büyüdükçe o küçülüyor. Siz geliştiğinizde o geride kalıyor. Ve bir süre sonra geriye dönüp baktığınızda ben buna mı takılmıştım diyeceksiniz. Üçüncü adım, sosyal medyada görünmez olun. Sosyal medya modern çağın en büyük tuzağı. Özellikle reddedildikten sonra. Çünkü ne yapıyorsunuz? Ona göstermek istiyorsunuz ki hayatınız harika. Hikaye paylaşıyorsunuz, fotoğraflar koyuyorsunuz. Belki başka kadınlarla fotoğraflar, belki havalı yerlerden, belki spor salonundan. Ona göstereyim de görsün ne kaybettiğini diye düşünüyorsunuz. Size bir gerçek söyleyeyim, o her şeyi görüyor ama sizin sandığınız gibi düşünmüyor. Bir kadın bir erkeği reddettiğinde o erkeğin sosyal medyasını takip etmeye devam ediyor. Neden? Çünkü merak ediyor. Acaba ne yapıyor? Acaba üzüldü mü? Acaba beni düşünüyor mu? Ve eğer siz sürekli bir şeyler paylaşıyorsanız, eğer her gün hikayeniz varsa, eğer harika bir hayat yaşıyorum mesajı veriyorsanız, o kadının beyni ne diyor biliyor musunuz? Demek ki beni unutmaya çalışıyor. Demek ki hala beni düşünüyor. Çünkü eğer gerçekten umursamasaydı bu kadar gösteriş yapmazdı. Kadınlar aptal değil. Biz biliyoruz, bir erkek sosyal medyada çok aktif olduğunda ya yalnızdır ya da birilerine bir şey kanıtlamaya çalışıyordur. Gerçekten mutlu olan, gerçekten dolu dolu yaşayan bir erkek sosyal medyada o kadar aktif olmaz. Çünkü yaşamakla meşguldür. Size söyleyeceğim şey radikal olabilir ama işe yarıyor. Reddedildikten sonra sosyal medyadan çekilin. Tamamen değil ama görünmez olun. Hikaye paylaşmayı bırakın. Fotoğraf koymayı azaltın. Hatta mümkünse bir süre hiçbir şey paylaşmayın. Geçen ay bir arkadaşım bunu yaptı. Hoşlandığı kadın onu reddetti. O da ne yaptı? Sosyal medyadan tamamen çekildi. İki ay boyunca hiçbir şey paylaşmadı. Hikayesine hiçbir şey koymadı. Sadece kayboldu. O kadın ne yaptı biliyor musunuz? İki hafta sonra ona mesaj attı. Her şey yolunda mı? Uzun zamandır hiçbir şey paylaşmıyorsun. Arkadaşım çok kısa cevap verdi. Her şey harika. Sadece yaşamakla meşgulüm. Ve devam etti. Bir ay sonra o kadın arkadaşımla buluşmak istedi. Seninle konuşmam lazım dedi. Ne söyledi biliyor musunuz? Seni kaybettiğimi anladım. Sen farklısın, diğer erkekler gibi değilsin. İşte sosyal medyadan kaybolmanın gücü bu. Görünmez olduğunuzda onun kafasında daha çok yer kaplıyorsunuz. Çünkü insan beyni belirsizliği sevmez. Bir kadın sizin ne yaptığınızı göremediğinde kafasında senaryolar kurmaya başlıyor.
Acaba kimlerle görüşüyor? Acaba yeni biri mi var? Acaba beni gerçekten unuttu mu? Ve bu sorular onun içini kemiriyor. Çünkü ego tatmin olmamış. O sizi reddetti ama sizin yokluğunuzu hissediyor. Bu çelişki onu rahatsız ediyor. Ama tekrar ediyorum, bu oyun değil, bu strateji de değil. Bu kendinize değer vermek. Sosyal medyada sürekli bir şeyler paylaşmak, sürekli onay beklemek zayıflık işaretidir. Ama sessizlik, görünmezlik güç işaretidir. Çünkü güçlü insanların kanıtlaması gereken bir şeyi yoktur. Sosyal medyadan çekilin, hayatınızı yaşayın, gerçek anları yaşayın, telefonunuza bakmadan, hikaye için poz vermeden sadece var olun ve o kadın sizin bu sessizliğinizden çıldıracak. Dördüncü adım, başka kadınlarla zaman geçirin ama onun bildiği şekilde değil. Bu çok önemli bir adım ve çoğu erkek bunu yanlış anlıyor. Tamam, o beni reddetti, ben de ona gösteririm. Başka kadınlarla takılırım, fotoğraflar paylaşırım, kıskandırırım. Hayır, bu çocukça bir yaklaşım ve işe yaramaz. Size kadın olarak şunu söylüyorum. Biz erkeklerin intikam almak için başka kadınlarla takıldığını anlarız ve bu bize güç vermez. Tam tersine sizi küçültür. Bak, beni etkilemek için ne kadar uğraşıyor deriz. Ama gerçekten başka kadınlarla zaman geçirmek, gerçekten sosyal hayatınızı genişletmek, bu farklı. Neden? Çünkü burada amaç onu kıskandırmak değil, kendinizi geliştirmek. Bir erkek sadece bir kadına odaklandığında o kadın ona karşı güç kazanır. Ama bir erkek birçok kadınla arkadaşlık kurduğunda, birçok kadın arkadaşı olduğunda, sosyal olarak aktif olduğunda o erkek daha değerli hale gelir. Neden? Çünkü kadınlar diğer kadınların ne istediğini izler. Size bir psikoloji gerçeği vereyim. Bir kadın bir erkeği gördüğünde ve o erkeğin etrafında başka kadınlar olduğunu gördüğünde o erkek otomatik olarak daha çekici hale gelir. Buna sosyal kanıt deniyor. Eğer başka kadınlar onunla vakit geçiriyorsa demek ki onda bir değer var. Ama burada anahtar nokta şu. Bunu ona göstermek için yapmıyorsunuz. Bunu kendiniz için yapıyorsunuz. Arkadaş grubunuzu genişletin, karma gruplara katılın, sosyal etkinliklere gidin. Yeni insanlarla tanışın ve bu kadınlarla gerçek arkadaşlıklar kurun. Sahte olmayın, oyun oynamayın. Geçen sene bir arkadaşım reddedildikten sonra bunu yaptı. Salsa dansına kaydoldu. Orada birçok kadınla tanıştı. Ama aşk için değil, hobi için, eğlenmek için. O kadınlar onun arkadaşı oldu, birlikte çıkıyorlardı, eğleniyorlardı ve tahmin edin ne oldu? Onu reddeden kadın ortak bir arkadaş aracılığıyla onu gördü. Başka kadınlarla gülerken, dans ederken, eğlenirken. Ama o kadınlar onun arkadaşıydı. Hiçbir romantik şey yoktu ama reddeden kadın bunu bilmiyordu. Gördüğü şey buydu.
Başka kadınların onu değerli bulduğu bir erkek. İki hafta sonra ona mesaj attı. Seni özledim, dedi. Klasik. Ama işin püf noktası şu, o arkadaşım artık ona geri dönmek istemiyordu. Çünkü o süreçte kendini bulmuştu. Sosyal hayatı gelişmişti, daha iyi insanlarla tanışmıştı. O red aslında ona bir hediye olmuştu. Başka kadınlarla zaman geçirmek sizin sosyal değerinizi artırır ama bunu oyun olarak yapmayın. Bunu yaşam tarzı olarak yapın. Kadın arkadaşlarınız olsun, onlardan öğrenin, kadınların nasıl düşündüğünü anlayın. Bu sizi daha iyi bir erkek yapar. Daha anlayışlı, daha olgun, daha çekici. Ve o sizi reddeden kadın, o sizin bu gelişiminizi dışarıdan izleyecek ve içten içe yanacak. Çünkü o sizi reddettiğinde siz çok daha iyi bir versiyonunuz oldunuz. Ama artık o versiyona onun erişimi yok. Beşinci adım, ona değer vermeyi bırakın, kendinize değer verin. Bu son adım. Aslında en önemlisi. Çünkü diğer dört adım bu olmadan işe yaramaz. Ona değer vermeyi bırakın. Ama bu ondan nefret etmek anlamına gelmiyor. Bu sadece onun sizin hayatınızın merkezi olmasını engellemek anlamına geliyor. Çoğu erkek reddedildikten sonra şunu düşünüyor: Onu geri kazanmalıyım. Ona değerimi göstermeliyim. Onun benden hoşlanmasını sağlamalıyım. Bu düşünce yapısı sizin kaybetmenize neden oluyor. Neden? Çünkü hala onun onayına ihtiyacınız var. Size kadın olarak şunu söylüyorum. Bir kadın bir erkeğin ona muhtaç olmadığını anladığında o kadın o erkeği daha çok ister. Bu paradoks gibi görünebilir ama gerçek bu. Reddedildiğinizde yapmanız gereken en önemli şey o kadını hayatınızın merkezinden çıkarmak. Onu bir seçenek olarak görmek. Tek seçenek olarak değil, çünkü gerçek şu. Dünyada milyarlarca insan var, milyonlarca kadın var ve sizi reddeden biri sizin kaderiniz değil. Bir arkadaşım geçen ay bana şunu söyledi. Amelia, o kadın benim hayallerimin kadınıydı. Onu kaybettim. Ben ona şunu dedim. Hayır, o kadın senin hayal ettiğin kadın değildi. Çünkü senin hayal ettiğin kadın seni reddeden biri değil. Senin hayal ettiğin kadın seni olduğun gibi kabul eden biri. Ve bu gerçeği anladığınızda her şey değişiyor. O kadına verdiğiniz değer azalıyor. Kendinize verdiğiniz değer artıyor. Ve bu değişim sizin enerjinizi tamamen değiştiriyor. Bir erkek kendine değer vermeye başladığında ne oluyor biliyor musunuz? Duruşu değişiyor, yürüyüşü değişiyor, konuşması değişiyor. Artık onay arayan biri değil, kendi değerini bilen biri oluyor. Ve kadınlar bunu hissediyor. Size başka bir örnek vereyim. Bir tanıdığım vardı, ismi Can olsun. Can bir kadına aşıktı. Ona sürekli mesaj atıyordu, hediyeler alıyordu, her istediğini yapıyordu. Ama o kadın onu hiçbir zaman ciddiye almadı, sürekli arkadaş olarak görüyorum dedi. Bir gün Can bıraktı. Ona mesaj atmayı bıraktı, onu düşünmeyi bıraktı. Başka şeylere odaklandı. Spor yaptı, kariyerine odaklandı, yeni hobiler edindi. Altı ay sonra Can bambaşka bir insandı. O kadın Can'ı bir etkinlikte gördü ve şok oldu. Can artık ona bakmıyordu.
Can başka bir kadınla konuşuyordu, gülüyordu, özgüvenliydi. O kadın Can'a yaklaştı, "Naber, uzun zamandır görüşmedik" dedi. Can çok kibar ama mesafeli davrandı. "İyiyim, sen nasılsın?" dedi ve konuşmaya devam etmedi. O kadın şok oldu. Çünkü Can artık ona muhtaç değildi. Can kendi değerini biliyordu ve o kadın bunu gördüğünde kaçırdığını anladı. İşte size söylemek istediğim bu. Ona değer vermeyi bırakın. Bu ondan nefret edin anlamına gelmiyor. Bu sadece onun sizin mutluluğunuzu belirlemesine izin vermemek anlamına geliyor. Kendinize değer verin. Kendi hayatınızı yaşayın. Kendi hedeflerinizi takip edin. Ve bir gün geriye dönüp baktığınızda ben ona neden bu kadar takılmıştım diyeceksiniz. Çünkü siz büyüdünüz, siz geliştiniz, siz daha iyi bir versiyonunuz oldunuz. Ve o kadın, o hala aynı yerde, sizi reddettikten sonra kaybettiğini anlayarak. Kapanış, işte size söylemek istediğim beş adım buydu. Sessizlik gücünüzü kullanın. Kendinize yatırım yapın. Sosyal medyadan görünmez olun. Başka kadınlarla zaman geçirin. Ve ona değer vermeyi bırakıp kendinize değer verin. Ama bunları sadece onu geri kazanmak için yapmayın. Çünkü gerçek şu: onu geri kazanmak sizin amacınız olmamalı. Sizin amacınız kendinizi geliştirmek, kendi değerinizi anlamak ve daha iyi bir insan olmak olmalı. Ve eğer bu adımları uygularsanız iki şeyden biri olacak. Ya o kadın size geri dönecek ve sizi kaybettiğini anlayacak. Ya da siz o kadar gelişeceksiniz ki o kadının size geri dönmesi artık önemli olmayacak. Her iki durumda da siz kazanıyorsunuz. Ben arkadaşıma güldüğümde ona şunu söyledim. Şimdi anlıyorsun değil mi? O adam sana yalvarırken sen ona değer vermedin. Şimdi o kayboldu ve sen ona değer veriyorsun. Çünkü insanlar sahip olduklarına değil, kaybettiklerine değer verirler. Siz de aynı hatayı yapıyor musunuz? Sizi reddeden birini mi düşünüyorsunuz? O zaman bu beş adımı uygulayın. Ama sadece onu geri kazanmak için değil, kendiniz için. Ve eğer bu video size yardımcı olduysa, eğer bugün buradan bir şey öğrendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Bu benim için çok değerli. Ve eğer daha fazla içerik istiyorsanız, eğer kadın psikolojisini anlamak, ilişkilerde daha güçlü olmak ve asla bir daha kendinizi değersiz hissetmemek istiyorsanız hemen abone olun. Bildirimler açın çünkü her hafta sizin için yeni videolar yayınlıyorum. Ve yorumlarda bana yazın. Siz hiç böyle bir durum yaşadınız mı? Reddedildikten sonra ne yaptınız? Bu beş adımdan hangisini uygulayacaksınız? Yorumlarınızı okumayı ve sizinle etkileşimde bulunmayı çok seviyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Siz değerlisiniz. Sizi reddeden biri sizin değerinizi belirlemez. Sizin değerinizi sadece siz belirlersiniz. Unutmayın, güçlü erkekler onay beklemez, saygı kazanırlar. Ve saygı sadece kendinize değer verdiğinizde gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Sessizlik güçtür, yokluk çekicidir. Ve kendinize yatırım yapmak, başkasını kazanmaktan çok daha önemlidir. Görüşürüz.